giriş yapabiliyordum oğlum sanki ya da onun şeyini söyle ona ekleyeyim ben. O an içimde bir şey kımıldar gibi oldu. Heyecanlanıp dinledim. Ama ruhum hala bomboştu. Bence de Annem Bu sabah ya da dün gece bilmiyorum. Benimle evlenmek ister misin? Benim için fark etmez. Eğer sen istiyorsan evleniriz. Onlar var mı? Hi. Asilti var cümle. Senin için sessiz ve içine kapanıp bilgi alır. Ne dersin? Konuştuk, fazla şeyim yoktur bandır, o yüzden. Vandır, vandır, vandır. Hop, Öf, <laughs> <laughs> Sen nesin? Duydu. Annem ölmüş. Anne, Oğlum oh, sen. Bu sana. Ya da dün oh. gece dün